Günaydın. <laughs> Günaydın. Where are we going, Yasmina?
We're going to the dance studio.
We're gonna dance, hopefully.
Yeah, I have to see that. I don't know if you want to go to 1 Million.
Of course I do.
Because my friend wants to go too. So we might go together. Whose class we want to go to?
Let's search for that too. I want to go to 1 Million for sure. But we have to go to Badalis first.
<laughs> That's for sure.
My legs hurting these days.
Is it the cold?
I have no idea. Durağa geldik şimdi. Otobüse bineceğiz. Çok yakında zaten dans stüdyosu. İndik otobüsten. 10 dakika 15 dakika falan sürdü. Bizim mahallenin aşağısı zaten. Şimdi gidiyoruz stüdyoya doğru. Stüdyoyu böyle kiralayabiliyorsunuz. Kaç saat istiyorsanız. Biz 1,5 saatliğine kiraladık. Ve sadece 6000 won. 1000 won 20 TL olduğunu düşünürsek 120 TL falan o civarda bir şey yapıyor işte. Stüdyo kiraladık yani koreografiyi kendimiz öğrenip kendimiz takılacağız. Girl, it's same like in the Jjimjilbang. There was a dance studio in there. Burada da yazıyor dans stüdyosu. Başta da yazıyordu, anlamadım ben. That one? It is?
Okay. Let's wait here until 4:30 so that 30. In Korea, because I've been to two other dance studios and both of them had no people in the reception.
Yeah, same in here. Şimdi geldik, Yasmina tuvalete gitti. Tuvalet bulmaya gitti. Burada tuvalet sıkıntısı var yani. Öyle her restoranda, kafede falan tuvalet yok. Burada da şu an kimse yok. Burada hep böyle ha. Kimse iş yerinde değil. Kimse yok. Millet kapısını kilitleyip gidiyor. Bir şey de olmuyor. Şu an mesela kimse yok burada. Adam buçukta geleceğim demişti. Şu an saat 16:28. Rahatlar yani bayağı. The virus. 안녕하세요. B Hall. Böyle.
Wait. Put your stuff in here.
Okay, these are so cute. What?
Do you want to do this or from, you know?
Which one do you think? For me, it doesn't matter.
And then third one, hook, go behind and to the front.
Okay.
Okay, let's try that. After this, 6, 7, 8. And lift your left leg front. And then same thing, diagonal, straight, diagonal, straight, like that. You want to make sure it's like a big and big, like that. 8 and 1, 2, 3, 4.
Oh.
With the right leg to twist, left leg to the back, right leg up. 6, 7, and wave. Okay, let's try one more time. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This part very simple. And you want 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Shake that booty. What is she doing?
So cross, left leg extend. Now left cross, right leg extend. Okay, so right, left, left, and right, like that.
What, wait.
You and grab and pose and chest.
What? What? Wait.
So this part after
Can we rewatch?
7, 8.
Wait.
Okay, now from here, walk in.
Wait.
Okay, the body wave 2, 1, 2, 3.
It's so hot.
Just in this position, right leg to the front again. This time you want to go with the right hand, room, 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 back, left, right, left, right. Want to add the hip,
One of the best to ever do it.
right. Want to add the hip, swing. Okay, so we'll go.
Right leg, just tap, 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 tap like that.
<gasps> Yo, this is so smart. Yeah. Yeah. Let's dance.
Oh my god.
Few practice and we're good. We're good.
We don't have when it's all snow. But we can practice now until be careful.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
감사합니다.
What he said?
He just said we have to put it under the speaker. The money.
Oh.
I don't think there is one way.
Bye. Çok güzel bir deneyim. Güzeldi. Oh, they do have water in here too. We didn't need to bring our water bottle. Bibimbap yemeye geldik. Let's go there.
There's rice in it.
I love rice.
I fell.
Okay, we can get coffee together later. Bibimbap. Ben o kadar lezzetine daldım ki çekmeyi unuttum. Pilavı üstüne koyduk. Mixledik, mixledik, mixledik. Kimchiyi de üstüne koyunca çok güzel oluyor. Bu yan mezelerden biriydi. Tatlı, böyle bir tatlı tadı var, anlamıyorum. Bizim bir şeye benziyor ama ismini bilmiyorum. Çok güzeldi. Bunu deneyeceğim. Bu aşırı iyi. Gochujang'ı da üstüne dökünce mükemmel oluyor. Gochujang o kadar acı değilmiş. So good. Did you try naengmyeon? You have to try that too.
They say that usually foreigners do not like naengmyeon.
Really?
But we might like it, so why not?
Like the bibimbap that I ate in Paris is good, but it doesn't have this like original taste.
Oh my god, we're in Korea. <laughs> What? What on earth?
Evet canım.
<sighs> Say aşko.
Aşko.
Evet aşko.
Evet aşko.
<laughs>
But I need to take you to. Do you like buffets? There is a Gugu buffet here in Korea. It's pretty known. They have sushi, they have Italian food, they have dessert, they have everything.
So it's heaven.
Yeah. I need to take you there.
You need to take me there. Yılbaşı ışıklarını görmeye gideceğiz. I'm done. I finished it. That was so good. 10 out of 10. Should I try this one?
Mm.
Not bad but not good. Bunu denedim. Şimdi Mega Cafe'ye geldik.
It's her.
Mega Cafe buranın en ucuz kahvecisi bu arada. 1500 won falan Americanoları. Herkes ice Americano içiyor zaten şu anda. Croffle deneyeceğim. Ne oluyor?
New musical coming up.
How much? We're going poor again?
Musicals are pretty expensive though.
Really? Shit. Metrodan indik. Croffle yedikten sonra croffle güzeldi. Waffle'la kruvasanın karışımı bir şey zaten. Güzeldi. Şurup ve dondurmayla servis ediliyor. Ama böyle buna sadece croffle üzerine olan mağazalarda çikolatalısı falan da vardı ve bence %100 çikolatalısı daha güzel olurdu zaten. Peki şimdi yılbaşı ışıklarını görmeye gidiyoruz. Otobüse bineceğiz. Hello! <laughs> I missed him. I missed him. <laughs> O kadar kalabalık ki herkes birbirine çarpa çarpa geçiyor. Şimdi para exchange yapacağım. O kadar kalabalık ki ilk kez böyle kalabalık görüyorum. Hafta sonu tabii, bir de yılbaşı yaklaşınca. Hep buradan değiştiriyorum. İlk seferde de buradan değiştirmiştim. Şimdi yine buradan değiştireceğim. Hallettik. Şimdi şuradaki ışıkları görmek istiyor <laughs> Yasmine. Ben zaten görmüştüm burayı bizim kızlarla. Benim bu bozdurduğum parayla, exchange yaptırdığım parayla 3-4 hafta, 4 hafta falan idare etmem lazım. Etmek zorundayım. Bu haftadan sonra birazcık kısmaya başlayacağım artık. Yeter, çok harcadım. Kendine gel İlayda. Ve meşhur Shinsegae. Ne kadar çok insan burada fotoğraf çekiyor görüyorsunuzdur zaten.
O kadar kalabalık ki polisler yollara ayırmış. Bizi şimdi dolandırarak dönüş yoluna sokuyorlar. Itaewon'daki o olaydan sonra bayağı iyi çünkü gerçekten kalabalık. Annem fazla kalabalık ortamlarda kalma dedi. Annemi dinliyorum. Şimdi yolun karşı tarafına geçtik. Buradaki ışıkları görelim diye. Buradakileri ben de görmedim. Ay hıçkırık tuttu. Burası benim geçen kızlarla doğum günümden sonra gelip otobüs beklediğim yer. <laughs> Durak olarak kullanmıştım. Karşıda da Apple var. Wow. Bütün mağazaların camlarını o kadar güzel hazırlamışlar ki. Seul'de yılbaşı böyle. Her yer cıvıl cıvıl. Ama bugün çok kalabalık. Bu kadar değil normalde. Wow. Wow. Oy. Wow. <laughs> Do you wanna come here?
안녕.
안녕. Wow.
Want me to take a picture of you here?
It's okay. Wow. How they put those lights to tree?
Right?
Since I have a YouTube channel, I don't mind to not take pictures because I can capture every moment. Wow. Video and selfie. <laughs> Wow. Wow. <laughs> Elma armut topluyorum. Burada her şey 5000 won. Her şey, her türlü şey var. Eldiven ihtiyacımız vardı. Aldım ben düz siyah siyah her şeyle uyar. Yasmina da krem rengi aldı. Şu ana kadar en ucuz 6000 won'unu görmüştüm. Bu 5000 won olunca aldık hemen. Şükür ellerim kopmayacak. Finally we're not gonna get Cold. <laughs> Eldivenlerimi giydim. Tırnaklarım çıkıyor ucundan. Şimdi otobüsü bekliyoruz. Geldi mi? Görmek istediğimiz son ışıklara <laughs> gidiyoruz. Asıl ışıklara. Sonra eve geçeceğiz. But there's a six of those markets, right? It says on the map that there's like a six. Bro, what the fuck? What is going on? Like, today Naver Map never showed two ways. <sighs> There's no lights in here. And now it tells us to go all the way back? <sighs> What is wrong with Naver Map? Yine otobüsten indik ve yine yanlış yer. Finally. Finally. Wow. Jin, neredesin? Jin, where are you? There is moon. But my moon is a military.
Oh, gee, those are the lights.
Yeah. Finally we found it.
We finally, finally found them.
<laughs> Wow.
예쁘다.
Oh. Wow. İşte bizim kaybolma sebebimiz. Bütün bu şeye değen yer. <gasps> Wow. Wow. Isn't it so beautiful?
It is.
Burası da yılbaşı ışıklarından biri. Hello. Kusura bakmayın ama yüzümü gösteremem. Çok soğuk. Buraya düşsem komik olurdu. I think I'm gonna fall in there. Should we? Let's go. Oh, it's not far. Ha, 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 ha. I really love Christmas in Seoul. <laughs> I can't see. Yani elim dondu gerçekten. Birazcık daha çekeyim. Sonra elime eldiven takacağım. YouTube için elimizden olmayalım. Eldiven bulmuşum bir de. Bu da diğer tarafı işte. Upuzun. Herkes burada genci yaşlısı fotoğraf çekiniyor. Yürüyüş yapıyor. Bu arada bugün normalde çok soğuk olacağını ve kar beklediklerini söylemişlerdi. Ama bir önceki günler daha soğuktu ve kar da yok. I opened camera with my lips. <laughs> Because I can't use the... Okay, I found it, I found it. <laughs> With my lips? <laughs> Yeah, I will. Of course. Wait, let me close the video.
Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?